Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sessiz konuşuyorum. Ama bir dakika. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Jingle Bell'in nasıl bir şey olacağını göstereceğim sizlere. Yani kamerayı da yerleştirdim daha doğrusu. Şöyle gelin sizler. Şu an siz yürüyorsunuz arkadaşlar. Gelin gelin, korkmayın. Şöyle masayı. Burası benim müzik odam. Arkadaşlar, şöyle. Telefonun kılıfını çıkardık da. Burada bu yüzden kılıfı. Evet arkadaşlar, burada melodikamız var. Ben de buradayım. Oturayım şöyle. Tamam arkadaşlar, sizin içiniz rahat olsun. Şöyle. Notalarımı ben bir gidip alıyorum arkadaşlar. Notalarımı alayım, geliyoruz. Notalarımı aldıktan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, notamı aldım. Şöyle nota. Jingle Ray bu arada. Şarkının adı Jingle Ray. Jingle Ray. Yeni yıl şarkısı ama. Hani şu vardı ya. Bugün kar yağıyor, bacalar tütüyor, sokakta çocuklar kar topu oynuyor, hediyeler hazır, yemekler pişiyor. Ne siz tanıdınız o şarkıyı? Takılmış. Tamam, şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar bakın, Jingle Ray böyle. Bak, bir de sizle beraber çalalım. Peki istiyorsunuz madem çalalım. Şöyle nota. Arkadaşlar, size bir nota okuyayım ben. Mi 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 sol do re mi fa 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 mi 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 re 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 sol. Bu. Nota bu. Babam gelince akşam akşam bana bir tane daha nota yazacak. Onun videosunu da çekeriz. Tekrardan çalıyoruz. Böyle şöyle yakın çekimi alalım. Kameraman gel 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 kameraman. Gel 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 tamam. Gel gel gel.
Şöyle azıcık yatıralım. Azıcık yatırmamız lazım arkadaşlar. Kamerayı. Kamera bana azıcık yatırabilir misin? Hayır diyor, o zaman biz yapacağız arkadaşlar bu işi. Ben bir sizleri şöyle birazcık aşağıya alayım. Arkadaşlar oldu mu hiç bilmiyorum gerçekten. Biraz notası gözükmüyor. Şöyle. Azıcık da şöyle yapalım. Yok dur. Şöyle arkadaşlar, tamam ben çözdüm bu işi. Şöyle yapacağız, anladık. Tamam. Oldu. Şimdi ben ayağımı şuraya geçireceğim. Evet, bakın oldu arkadaşlar. Evet, şimdi çalmaya başlıyoruz. Bunu ağzımıza tıkayalım lütfen. Bu şekilde. Ve nefesimizi vererek çalıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar notayı şurada tutuyorum şöyle. Nota şöyle dursun. Arkadaşlar bir dakika, ben notası çalamıyorum. Bunu bu çok zor. Arkadaşlar bu. Şurada araba var bu arada. Şimdi arkadaşlar öbür şarkımıza geçelim. Öbür şarkımızı ben bulayım, görüşürüz şimdilik. Öbür şarkımızı bulayım arkadaşlar. Gel. Arkadaşlar notayı buldum. Daha dün annemiz kollarında yaşarken bu şimdiki notamız arkadaşlar, sizlere çalıyorum. Daha annemizin kollarında yaşarken. Ağzımıza sokalım.
Bu arkadaşlar daha dün annemizin kollarındayken. Tek bu kadar arkadaşlar, daha da bilmiyorum.
Arkadaşlar merhaba.
Dur, ben bir kamerayı yukarıya yükselteyim abi.
Binali Yıldırım'ın sesini çıkarayım mı anne? Binali Yıldırım. Merhabalar, ben Binali. <laughs> Nasıl sesi? Benzedi mi? Bir tane de bir adamın sesi vardı böyle.
Arkadaşlar bu da daha dün annemizin notası. Bu kadar notam var arkadaşlar. Babam akşam gelince belki bana birkaç tane nota yazar. Babama da zahmet olacak ama. Babacım, bu videoyu izlesen saygılar, selamlar ve bana tuval al. Saygılar, selamlar ve bana tuval al. Saygılar, selamlar ve bana tuval al. Nasıl o defteri yazısı silmişti. Arkadaşlar burada nota defterime bakar mısın? Bakın üstünde ne yazıyor? Nota defteri. Biraz daha bizim notalar. Aa arkadaşlar ben babamdan kopya çekebilirim. Arkadaşlar şimdi görüşürüz. Ben babamdan notaları öğreneyim. Ben babamdan notaları öğreneyim. Görüşürüz.